Selamünaleyküm arkadaşlar, YouTube kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Yine gözlerden kaybolduk, geri geldik. Burada sevincinden yerinde duramayan biri var. Hopur hopur hopluyor koli geldiğinden beri. Eda ablası Betül'e oyuncak yollamış. Hani bakalım bakalım, tam açmadı.
Eda abladan sevgilerle, inşallah seversin hediyelerimi.
Sevmeye başladı. Oo, sevinçten havalara uçtu bile daha koliyi açar açmaz arkadaşlar. Oo, çıkar bakayım şu bebekleri.
İçinde bir tane daha not var.
Yani
Açamadım.
kaç gündür bu kargonun gelmesini bekliyorduk da içinde Betül hiç oyuncak olduğunu tahmin etmiyordu kendine. Kargocu bir aradıydı beni, kırılabilir yazıyor deyince bizim <laughs> aklımıza tabak çanak geldi.
Ben bunu açamadım.
Aç hadi ya, nasıl açamadın?
Yırtayım mı?
Üstünde yırt.
Şöyle yaparsam açılır sadece. <laughs> Ama açılmıyor.
Ya nasıl açılmıyor Betül ya? Ha, yok mu altında? İşte şurasında var ya işte.
Bulamadım. Aa, göremedim.
Ha, paket uçtu. Heh. Ha. Çıkar bakayım.
Merhaba. Merhaba. Notuna baktım bir de.
Not çıkar, notu oku.
İnşallah hediyelerim beğenir ve güle güle oynarsın. Betüş, Prenses Barbie'nin tacını ben yerleştirdim. İnşallah gelene kadar çıkmaz. İpucu: dolapların içini kontrol et.
Et bakayım dolapların için.
İpucu var.
İpucularını takip edelim, kolileri, hediyeleri açalım hadi. O dolap mı?
Hep oyuncak.
O dolap mı?
<laughs> Evet, dolap sandım. Bak.
Ha, aç bakalım ne varmış dolaplarda.
İçinde bir şeyler kıpırdıyor. Hep bir tane oyuncak gelsin <laughs> istemiştim. Hep oyuncak.
Hı.
Ben bunu biliyorum.
Ne var?
Bu ya şey Yağmur'unkine benziyor. Bak burada bir şeyler gördüm sanki.
Oo, küçük küçük Barbie'ler.
Bunda ceketi varmış bunun birinin.
Giysi. Hı.
Bu da çıkmadı. <laughs> Bir de şurayı açalım.
Aç bak. Allah, senin ev gelmiş. Senin evi dizelim.
Dizelim. Ben çok oynuyorum.
<laughs>
Şu tabakları şuradan çıkartamadım. Bütçem var.
Ya, o evin takımı da tamam. Vay, şuraya senin evi bir hazırlayalım. <laughs> Sen burada yaşa gayrı, tamam mı? Dam senin ev olsun.
Yaşarım.
<laughs> Bak mutfak takımı tamam.
Çamaşır makinesi bu.
Oo, <laughs> çamaşır makinesi de var.
Bazıları zor açılıyor.
Biz sana misafirliğe geliriz.
Gelin <laughs> kahve veririm. Ya da çay. Ben bunu açamadım. Bunun içinde bir şey var. Sanırım tane küçük.
Hadi aç ya. Bir şey daha açamadım Betül ya.
<laughs> Ne yapayım? Çok iyi bağlanmış. Yani paketlenmiş. Heh, açtım. Ama zor açtım bir yandan. Sancı olabilir.
Oh giysileri de sen yıkan gayri.
<laughs> Çok severim yıkamayı.
Ama
Çıkartamadım. Ha.
o ne?
Burada. Aa, çamaşır makinelerinin eşyası.
<laughs> Hani? Oh deterjan, fırça.
Bu da burada da var. Mustafa abi.
Çamaşır makinenin de bir ütüm bile var.
Aa, görmedim. Bak bak.
Ütüleri de sen yapacaksın gayri. Tamamdır.
Şuna bir bak. Hu. Hı.
O ne? Oo.
Çok güzel.
<laughs> Evleri de bununla temizleyeceğim.
Ay.
Paspas yapacağım Vileda.
Bu ne ki? Merak ettim. Bisiklet mi? Neyse artık kılıf olabilir. Aa, yatak.
Oh.
Allah'ım. Ben mutluluktan havalara uçtum.
Oo yatak. 3 kişilik mi? Tamam, birinde ya ben yatarım, birinde Yasin, birinde sen.
<laughs>
2 kişilik miymiş?
Evet.
Tüh.
Ben burada Barbie'lerimi yaptırdım.
<laughs> Harbiden yatır orada uyut. O nevresimi de var.
Sen sığamazsın. <laughs> Burası çok küçük. Evimi ben kuracağım. Bu ne? Ha, yemek masası küçükler. Bebek de var sanırım. Çünkü burada bir tane bebeğe yemek masası var. İçim kıpır kıpır. Al.
Dur sahip çık poşetlere. Poşetlere sahip çık. Yavaş kırma sakın.
Kırılırsam üzülürüm. <laughs> Oy patladı.
Hadi.
Pat pat. Yemek masası çıkıyor.
O masa değil.
Yani yemek masası derken sandalye.
Sandalye.
Burada bebek bebek.
Çocuk için bebek oturacak onu yemek yerken.
Sanırım bebek de var.
Hı.
Burada bir ev daha var. Fırın var.
Hadi bakalım. Şurada.
Evet, açamıyorum.
Sen açamıyorsun, ben seni açamayacağım herhalde, yardım edeyim.
Bence de, çünkü açamıyorlar. Çok
Bak burada ne var mesela?
ne var?
Ne var mesela?
Mesela.
Oo, toka.
Oo, çok güzel. Ne? Sen bunu açsana Mustafa abi.
Oo.
Allah gidiyor. Ben de bak.
Tokalar birini de bana ver, ben takayım, olmaz mı?
Mustafa abi şunu bir aç.
Saçlar da kestik ya. Yasin abime ver de o taksın, tamam mı?
Doğru, ay taksın.
<laughs>
Bir de ooo, çok güzeller. Gökkuşağı en sevdiğim şey.
Allah, sandalye çıktı.
Bunlar ne ki? Neyse.
Maşallah sağlam oldu.
Tarak var. Bebek tartısı. Tartısı. Evet, bebek tartısıymış.
<laughs>
Bu da bebek havuzu sanırım. Bunu da takıver Mustafa abi. Burada bir evimiz daha var. Aa, burada bir şey daha var. Ben ilk önce bunu açacağım. Böyleler daha meraklı çünkü.
Bu ne?
Kesin küvet dedim ben.
Bir şey.
Şey, bebek şeyi. Söyleyemedim. Anam, bebeğimiz burada sanırım.
Nasıl kurulur?
Heh, buldum. Bebeğimize bak.
<laughs> Betül bebe bu bebeği büyütecek bu evde arkadaşlar.
Allah.
Allah dur, biberon biberon düşünme.
Tarağı var.
Ne? <laughs>
Aynası bile var. Ama çok küçük gösteriyor. Allah. Dur onu. Ay, ben heyecandan kıpır kıpırım.
Başka? Oo, bu da ne?
Şunu açar mısın? Bir de şurada bu paket var. Ne? Merak ettim ben de.
Dur bir şu kolyeyi bir çekelim.
Neymiş neymiş?
Maşallah.
Neymiş? Bu küpe. Ha, küpe. Ama benim kulağım delik değil. Ya yazık. Oh. Allah. Hep ayak. Çok istiyordum onu. <laughs> Anne bebeğim bile var.
Aman maşallah nasıl da
Evi, Betül'ün evi buraya kuracağız galiba.
Ana!
Çamaşır makinesi var, dolap, mutfak var, yatak var. <laughs>
Toka var.
Ani çok güzelleri
Bak anne ceket bile var. Hırka.
Bebeğin.
Hı hı.
Ne kadar güzel evi. Lavabosu da var ha.
Oo.
Beşik.
Beşik beşik acaba.
Mustafa abi şunu bir açıver. Açamadım.
Beşiği nasıl kuracağız acaba?
Beşik.
Şunlar neyin parçası?
Betül.
Mustafa abi versene bebeğimizi oturtalım. Bak anne.
Şunun parçaları yok mu ya?
Bilmem. Hop Allah beşiği düşürdüm <laughs> bebekle beraber.
Ha.
Gitti gitti. Hop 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 hop. Hepsi istiyorum. Oyuncak oyuncak. Bebek tartısı.
O ne?
Bebek tartısı.
Bak.
Bakalım.
Tatlılar
Tarak bile var. Çok tatlı. Bebeğimizi oturtalım. Saç şöyle.
Ya şey ya. Boş bir bıçak getireyim.
Burada var.
Ha, var mı? Evet. Var da 2 saat bunu. Ne uğraştırmayın.
<laughs> Anne bak küpe var.
Bakayım. Aman Allah. Nasıl poşetleri?
Oturttum, oturttum. Allah. Ben poşetleri alayım. Allah.
Oo, mutfağın kalan kısmı.
Allah.
Heh.
Tencere tava. Şöyle bu dolapta olabilir. Bu dolapta. Evet bu dolapta.
Oo.
Ne?
Fırında bebek var. Betül bebeği pişir. <laughs> Fırından bebek çıktı.
Bu da giysi.
Başka.
Burada kesin bir tane bebek var.
Oo.
Bu da ayakkabı.
Oo şey bak.
Ay.
Şeyin eşofman takımı.
Saç kurutma makinesi. Sanırım evet.
Ayakkabılar görüyor musun? Topuklu top.
Oo, giysi. Şapka. Mustafa abi kuru versene onları.
Bu ne?
Kuru ver. Bu dolapta mı? Anam bu dolapta da yok.
He bu.
Nerede yahu?
Ne aran?
Bir tane bebeğin tancı vardı.
Hangi takmış ya işte abla.
Ha.
Bak giymiş.
Giysiler çıkıyor. Ben oraya bakmamıştım. Ana markası da var bunun.
Ha.
Arkasında.
Barbie'lere, ayakkabıları, her şey var. Giysiler.
Mustafa abi hadi şey bu kıralım.
Bant var. Allah, evime dikkat et. Çok güzel ya. Burada bir şey çalışıyor. Burada, şuradan bir şey çalışıyordu herhalde hatırladığım kadarıyla. Çünkü bu Yağmur'a mı ne gelmişti? Yağmur.
Yağmur kim?
Benden küçüktü. 7 yaşındaydı en son. O an oynuyordum. Yağmur muydu anne adı bilmiyorum ama unuttum.
Oo.
Arkasındaki şeyleri açacağız sanırım, kartonları.
Açmayacaksın. Açılır mı kartonlar?
Doğru ya. <laughs> Allah, ev yıkıldı.
Yavaş yavaş evi yıktım, deprem oldu.
<laughs>
Dur.
Oy.
Mutfağı kırdık işte. <laughs> Dur ya, düz bir yere koy.
Çamaşır makinemizi de koyalım. Nereye koyalım? Yatak odasımızı da koyalım. <laughs> Şöyle küpeleri alalım. Yastığımızı da şöyle koyalım. Aa, çok güzel.
Bir dakika ver bakayım. Şunun herhalde. Bu araba.
Sanırım. Aa, bu bebek arabası. Nereden anladım Mustafa abi? Ben bu vuralım önce. Allah, bebek partisini de koyalım. Bunları banyoya koyalım. Banyomuz burasıymış. Banyomuzun yanına. Hemen çiçek.
Evet.
Onu da üstlerine koy. Barbie'ler. Mustafa abi gelin bu. Bak.
Oo anne. Anne herhalde o.
Bence geline benziyor. Elbisesi çok güzel çünkü.
Onların annesi.
Ayakkabıları yok. Ayakkabılarını giydirelim. Küvet. Hangisinin ayakkabısı? Hangisinin ayakkabısı? Bence şu pembe olan bunun ayakkabısı. Allah, ev yıkıldı. Deprem oldu Mustafa abi yine. Yine deprem oldu. Bebeğimizi de koyalım küvetimizin içine. Allah, küvet nerede? Ay, açamadım bir türlü. Uçtu poşetler. Ayakkabılar hangisinin hangisi? Tarakçı. Bebek masası. Biraz yemek yiyeceksin sonra, tamam mı? Ben seni buraya nasıl sokacağım? Neyse, sokarım ben. Tekrardan bir hissi. Çok tatlı. Hep istemişim bir oyuncak. Merhaba, merhaba.
Merhaba, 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 merhaba.
Arabayı nasıl takacağımızı bulamadım.
Mustafa abi merhaba.
Merhaba.
<laughs> Ya deprem olmadı. Oldu yine. Yatağımız da devrilmiş bozulmuş. Ben bu yatağı bir düzelteyim. Hayır deprem olmasın. Oldu. Allah.
Böyle de. Şunu nasıl oturtacağım Betül?
Çarşafları dev. Oo, çarşaf gitti. Gitti. Şimdi ben yastık dikilmiş buraya. Bunu koyalım. Bu da yastık daha. Sanırım şuradan oldu. Yastığım benim. Ha, buradaymış. Mavi. Şimdi buraya da bu küçük bebekleri yatıracağım. Sanırım. Onu da önüne bir yere yapıştıracağım. Bak şuralara sanırım. Çünkü bu iki bebek diye gözük gibi. Oraya doğru. Bilmiyorum. Neyse şu Barbie'ler şurada bir dursunlar.
Bu nereye?
Ana biz bunu açmayı unutmuşuz. Mustafa abi bak.
Ben bunu çözemedim.
Sen çözersin. Aa şuna baka baka yap işte. Burada da bir bebek kamyonu var. Dur açayım, buna baka baka yap. Bak aynısı. Al. Baka baka yap.
He, dur tamam. Dur.
Bu da banyo eşyası. Banyo koyacağım bunları.
He, bunu böyle mi koyacakmışız? Tamam, ben doğru yapmışmışım, dur.
Saçlarımız dağınık Barbie'mizin. Barbie. Senin saçlarını biraz tarayalım mı? Beşik, beşik. Yatak odamız neredeymiş? Beşik, beşik.
Hı.
Allah! Yine yıkılmış bizim.
Oo.
Limonata var. Galiba. Da açalım.
Getir o küçük bebeğimizi. Bu mu ki? Bu mu? Yok, bu büyük. Şu mu?
Ya evet o.
Oo, ikizler oldu Betül.
İkiz mi? Mustafa abi.
Bak bu anne işte. Hepsinin annesi bu. Tamam.
Bu. Barbie.
Bunlar
Bir şey diyeceğim. Barbie'nin ayakkabısı şu pembe olan olabilir mi?
hepsi istediğini tak, istediğini kombinle.
Evimiz ayrı bir
Bebek tartısında da bunlar da tartısı. Da bunların
Bir de minnacık bebeğimiz var.
kuvvet.
Minnak bebeğimizin annesi kim? 3 tane var. Biri bunun, onun annesi. Bence şu pembe olan. Çünkü üstü pembe.
Hı.
Onu da mutfağa koyalım. Burada da tak şeyler var. Su bardağı. Çok güzel oldu. Su bardağımızı
Şey, giysi dolabı yok mu? Giysi dolabı. Giysi dolabına yerleştir giysileri.
bilmem. İşte o var mıdır? Şuralar olabilir mi şunlar? Çünkü bunlar altında şey var. Bu olabilir mi Mustafa abi?
Herhalde. Aç bakayım ona bir bakalım.
Bence de. Böyle.
Oralara yerleştir giysileri işte.
Bence de. Ben şunları bir açayım. Milk sütümüzü falan. Allah açılmıyor.
Evet arkadaşlar, Betül bütün oyuncaklarını açtı. Mutlu musun? Hoşunu beğendin mi Betül hediyeleri?
Çok beğendim.
O zaman çok beğendiysen Eda ablaya şöyle iyi bir teşekkür et bakayım.
Teşekkür ederim. Eda abla çok teşekkür ederim.
Sen beni çok mutlu etti sen.
Evet. Hem de çok.
Neyse öyle. <laughs>